Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün başka bir yere geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada bir tane kırmızı bir kuş var, bakın. Gagası çok kısa arkadaşlar. Yani bir tane burada kaçak var. Şu kuş. Bakın arkadaşlar, şu kuş kesin kaçak. Kırmızı kuş, gagası çok kısa. Bango tarzında bir şey. Şurada bir tane göğ alaca var. Bu da kaçağa benziyor aslında. Yani şu beyazlar da bayağı iri kasalı arkadaşlar. Ama şu kuş %100 kaçak bak. Şu kuşun gagasına bak. Tam bango tarzı bir şey. Bundan önce burada video çektiğimde arkadaşlar çok güzel kuşlar vardı ama bu pek fazla kuş yok, bilmiyorum. Ama şu kuş kesin kaçak bak. Şurada bir tane kuş var. %100 kaçak. Bundan önce geldiğimde bu kuş yoktu orada yanılmazsam. Tam hatırlamıyorum ama. Bayağı da açmış, bakın yakınlaşıyor bu kuş. Öbür kuşlar fazla yanaşmıyor. Bu beyaz da bayağı baba bir kuşmuş bak. Şurada bir tane şekeri var arkadaşlar. Yavru yavru kuşa benziyor. Ama şu kuş, kırmızı kuş bayağı da güzel ha. Bak. Bango tarzında bir şey ama iri kasalı, gagası kısa. Kısa gagalı. Şurada keşfire bakın. Burada bundan önce çok güzel kuşlar vardı. Ama bugün pek fazla göremedim. Sadece şu kırmızı kuş kesin kaçak. Şurada göğ alaca var, o da iri bir şeye benziyor. Ama şu kuş çok değişik. Bunun cinsini bilen var mı? Hafif paçaları da var arkadaşlar bakın. Çok güzel bir kuş.
Ama kuşlarda hasta kuş da var. Bakın dikkatimi çekti. Bakın şurada bir tane var. Çakmaklık bir şey, siyah bir şey bakın. Şu kuş bakın, şu kuşa bakın, kesin kafası mı dönmüş, hasta olmuş. O şurada bir tane şeker alacı var arkadaşlar. Bak hemen keşmirin yanında. Şunlar da bayağı iri kasalılar. Bunlar bundan önce vardı orada. Lan şu mavi alacı olsun. Ama şu kırmızı %100 kaçak bak. Hafif paçaları var. Güzel bir şey. Şu şeker alacıya bakın arkadaşlar. Benim şeker postiye benziyor biraz. Şurada bir tane şeker paçalı var. Şu beyaz. Bu da güzel görünüyor. Ha şu kuşa bakın nasıl duruyor. Bu kuş erkek bir kuş bence. Gözleri de büyük arkadaşlar. Ama gagası çok kısa, yavrusu var ya almasam hatta. Ama ağzından belli ediyor. Yanılmazsam bu kuşun yavrusu da var arkadaşlar. Biraz daha yem verelim. Ama pek fazla kuş yok. Bundan önce burada video çektiğimde çok fazla kuş vardı. Ama kuşlar da bayağı kızmışlar bak. Şurada bir tane çakmak var. Şurada bir tane keşmir tarzında. Bayağı da iri. Şu kuş bayağı da yakınlaşıyor. Bakın bu kuş kesin evcil kuş arkadaşlar bakın. Yani hiç korkmuyor. Ama kesin yavrusu var. Ağzına bakarsanız olabilir, yabani eşleşmiş. Yavru da çıkartmış olabilir. Şu beyazın gözleri bembeyaz arkadaşlar. Ama bu beyazda da hafif eserim var. Değişik duruyor, bilmiyorum. Bu arada bak yemler seçiyorlar. Yemlerin içine mısır, sarı mısır da var, onu yemiyorlar. Sarı da sarı mısır diyor. Lan o kuş bayağı da baba bir kuş. Ama pek fazla kuş yok. Kuşlar da gidiyor bu arada. Biraz daha yem verelim.
Bu arada arkadaşlar yani saat 1. Gördüğünüz gibi hava da çok sıcak. Öğlen saat 1. Aa, şurada da bir tane tip tarzında bir kuş var. Bakın. Şu kırmızı da tip kesin. Gagasına bakın, çok küçük gagası var. Yeni dikkatimi çekti bu da. Ben şu kırmızıların ikisi de kaçak kesin. Şu kırmızı tipe çok benziyor. Öbürü de bayağı iri bir şey. Hayvan gibi bakın. Ha bunlar kırmızıların ikisinde yavrusu var arkadaşlar. Bakın. Şu kırmızı tipe çok benziyor. Bakın ağzından belli ediyor zaten. Şu da iri bir şey, bilmiyorum bunu da. Cinsini bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Şu kuş kesin tip. Yani şekil olarak gaga yapısından, göz yapısından tipe çok benzettim onu. Ama şu kırmızı kuşu bilemedim. Ya şimdi kesin iki tane kaçak var burada. Bak şu onlar da bayağı. Şurada bir tane yumurtaya kovalıyor. Şurada da bir çift var. Pek aslında burada çok kuş var arkadaşlar. Yani kuşların hepsi de neredeyse kaçak bence. Yani evcil kuşlar. Ama bugün pek fazla yoktur. Sadece şu kırmızı tipten. Bu kesin tip yani. Bakın %100 tip. Şu kırmızı da bayağı iri yarı. Bir çift kaçak var burada. Bu arada yemimiz de bitti. Çok az kaldı yani. Ama bak bunların yavrusu varmış arkadaşlar. Bunlar yavrularını gider beslerler bak. Bir kırmızı tip, bir de kırmızı canavar gibi bir şey bak. Yani şekline bakarsanız arkadaşlar posta gibi duruyor ama gagası çok kısa. Çok kısa gagalı bir şey. Posta olmadığı kesin de. Ha, şu beyaz da gagası değişik duruyor. Ha, şunlara biraz daha yem verelim. Gerçekten şu kırmızılar çok güzelmiş. Ama kuşların içinde hasta kuşlar da vardı. Dikkatimi çekti. Bir de çok fazla korkuyorlar.
Kırmızı tipe bakın. Bakın o iri yarı kuş olan doydu arkadaşlar. Kırmızı kuş. Kuşlar bütün doydu aslında. Bakın yani mısırları yemiyorlar. <clears throat> Sarı var arkadaşlar, içinde yemiyorlar. <clears throat> Bayağı da iri bir kuş. Şu tip bak, şekline bakın arkadaşlar. Şekil olarak tam tip. Bence kesin bu kırmızı tip. Ama çok sağlıklı bir şeydi. Yani bunda yavrusu var. Acaba bunlar eş mi? Onun da yavrusu var. Ama sarı tipten o kırmızı eşlenmiş olabilirler. Yani şekil olarak birbirine yakın arasında. Biraz yakınlaştıralım bak. Gagası çok kısa arkadaşlar. Rengi de güzel bir rengi var, kırmızı. Yani şöyle ikisi yan yana bir çift kaçak. Yani bu kuşlar kesin kaçak. Şurada bir tane mavi var. Bayağı yabani ama pek yabaniye de benzemiyor ama iri bir şey görünüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese selam.